Türk televizyon dünyasında bir yıldız daha kaydı. Hudutsuz Sevda dizisinin sevilen oyuncularından Emre Törün'ün vefat haberi, sadece sanat camiasını değil, onu ekranlardan tanıyan ve seven binlerce insanı da derinden sarstı. Bir süredir pankreas kanseriyle mücadele eden 53 yaşındaki oyuncu hayatını kaybetti. Ancak geride unutulmayacak rolleri, sesiyle hayat verdiği karakterleri, tiyatro sahnelerinde bıraktığı izler ve onu sevenlerin kalbinde silinmeyecek bir iz bıraktı. Sanatçının kaybı sadece ailesini değil, aynı zamanda yakın dostlarını ve yıllarca birlikte çalıştığı meslektaşlarını da derinden etkiledi. Onun için düzenlenen anma töreni, sadece bir veda değil, aynı zamanda gerçek bir sanatçının onurlandırıldığı duygusal bir buluşmaydı. Eşi Nurkan Törün, kızı Delfin, annesi ve en yakınları törende gözyaşlarına boğuldu. Törün'ün meslektaşları arasında törende bulunan Müjde Uzman, yaşadığı yoğun duyguları sosyal medya üzerinden takipçileriyle paylaştı. Yazdığı satırlar ise dostluk, vefa ve kaybetmenin hüznüyle doluydu. İyi ki vardın Emre, hep de olacaksın. İyi insanlar, iyi dostlar hiç gitmezler çünkü. Onlar hep yaşar. Törün'e veda için sahne arkadaşları Erkan Bektaş ve Sibel Taşçıoğlu da törende yer aldı. Gözyaşlarını tutamayan isimler, onun için edilen dualarla birlikte, değerli bir dostlarını ebediyete uğurladılar. Anma töreninin ardından Emre Törün'ün naaşı, Şakirin Camii'ne getirildi. İkindi namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından ise, Karacaahmet Mezarlığı'nda, gözyaşları ve dualar eşliğinde toprağa verildi. O anlarda orada bulunan herkesin kalbindeki duygu ortaktı. Emre Törün unutulmayacak. 1972 yılında İstanbul'da doğan Emre Törün, sanatla çok genç yaşta tanıştı. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olduktan sonra sahne tozunu yutmaya başladı. Kameralar karşısındaki ilk deneyimini 1996 yılında Kara Melek dizisiyle yaşadı. Bu dizide tam 4 sezon boyunca rol aldı ve dikkatleri üzerine çekti. Ardından Arka Sokaklar, Üç Kız Kardeş, Bir Zamanlar Kıbrıs ve Mahsusa, Trablusgarp gibi önemli projelerde yer aldı. Ancak onu geniş kitlelere tanıtan en unutulmaz karakter, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde canlandırdığı Nevzat Çankırılı rolü oldu. Bu karakterle hem karizmatik duruşu hem de derin oyunculuğuyla milyonların hafızasında yer etti. Son olarak Fox TV ekranlarında yayınlanan Hudutsuz Sevda dizisinde Şeref karakteriyle izleyici karşısına çıkmıştı. Emre Törün sadece bir dizi oyuncusu değildi. O aynı zamanda bir tiyatro adamı, bir seslendirme sanatçısı ve sesiyle karakterlere ruh üfleyen bir emekçiydi. Sahneye adımını attığı ilk günden bu yana, rol aldığı her projede karakterlerine hayat verdi, onları gerçek kıldı. Törün'ün sesinden hayat bulan karakterler, bugün hala ekranlarda yankılanıyor. O, bir sahneden diğerine geçerken sadece bir replik değil, bir iz, bir anlam ve bir duygu bırakıyordu.
Emre Törün artık aramızda değil. Ama onun sesi, yüzü, karakterleri ve sahnedeki varlığı hep bizimle olacak. Çünkü gerçek sanatçılar ölmez. Onlar anılarda, kalplerde ve hafızalarda yaşamaya devam eder. Bu videoda onun ardından bir veda değil, bir teşekkür, bir anma ve bir alkış göndermek istedik. İyi ki vardın Emre Törün. Sahneler seni unutmayacak. Peki siz, Emre Törün'ü en çok hangi rolüyle hatırlıyorsunuz? Onun sesine ya da oyununa ilk nerede tanık olmuştunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu değerli sanatçının anısına bir like bırakın ve yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abi eğilin. Abi eğilin.
Açı değiştir. Yürü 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 kay kay. Behlül'e doğru kay. Kay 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 kay. Abi, şimdi buraya dön. Ben yaptım o işi.